Şimdi eve geldim abi. Bugün istediğim saatte kalkamadım. Biraz daha geç kalktım ama ona rağmen yine sabah rutinlerimi yaptım. Yatağımı topladım. Plank yaptım. Vakum egzersizi yaptım. Karın egzersizlerini tamamladım. Kahvaltımı yaptım, yine güzel bir kahvaltı. İşe öyle gittim. İş yerinde derslere bakamadım çünkü hem iş yoğundu hem de borsa çok yoğundu. Acayip hareketler vardı. Bugün CPI haberi vardı borsada. Ondan sonra eve geldim. Öğünümü tükettim. Şimdi bilgisayara bakıyorum. Salona geçeceğim. Ama gerçekten güzel bir şey göstermek istiyorum size. Bazen emeklerin karşılığını almak çok keyifli oluyor. Şimdi bir işlem aldım. Bugün şahane bir işlem oldu. Şu giriş noktasına bakın. Ve şu işlemden şu an ne kadar para kazanıyorum? 270 dolar para kazanıyorum şu an. Videoyu çektikten sonra işlemi kapatacağım. TP noktasını beklemeyeceğim. Gerçekten çok güzel. Umarım bu ileriki zamanlarda artık 2700 dolar, 27.000 dolar, 270.000 dolar olur, katlanarak gider. Umarım nasip olur. Süreklilik. Bırakmıyorum peşini. Bu işi başaracağım. Kendime söz verdim. Bunu da kaydedeceğim buradan. Şimdi spora geçeceğim. Ondan sonra günü kapatacağım. Bu arada artık YouTube videolarıma yorum falan geliyor böyle. Bir arkadaşımız üniversiteler hakkında konuşabilir misin? 2 yıllık üniversiteler falan demiş. Ya 2 yıllık üniversiteler hakkında çok bilgim yok. Sadece çok yakın arkadaşlarım tecrübeleri var. Ama üniversiteler hakkında çok konuşasım var. Konuşurum çünkü dolu dolu bir üniversite yaşadım. Üniversite hayatı yaşadım. Onu da çekeceğim, o videoyu da unutmadım. O şekilde görüşmek üzere. Yani yorumlarınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa bunları yazabilirsiniz. Cevaplarım o şekilde, görüşürüz. Evet. Bir gün daha bitti. Yine bugün yapmam gereken her şeyi yaptım. Çok erken kalkamasam da çoğu insana göre erken bir saatte kalktım. Sabah kalkıp yapmam gerekenleri yaptım. Egzersizlerimi yaptım. Sağlam bir kahvaltı yaptım. İşe gittim. Para kazandım. Döndüm. Kendi internetten yaptığım işte para kazandım. İkinci ve üçüncü öğünlerimi temiz yaptım. Antrenmana gittim. Kardiyomu yaptım. Akşam da arkadaşlarıma zaman geçirdim. Artık yatabilirim. En sonunda YouTube videomu paylaşıyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Süreklilik sağlayın, hayatınız değişsin. Bunu buradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.